Mermi çenesinden girip alnından çıktı ama o ambulansla yürüyerek gitti. İlginç olay İstanbul Beyoğlu'nda meydana geldi. Dün akşam saat on yedi sıralarında Yüksek Kaldırım Caddesi üzerinde bulunan otelde kalan Mehmet Emin Ö, elindeki tabancanın ateş alması sonucu başından yaralandı. Mermi çekirdeğinin çene altından girip alnından çıkması sonucu kan kaybeden yaralı bu halde lobiye inerek yardım istedi. Mucizevi şekilde hayatta kalan adam yürüyerek bindiği ambulansla hastaneye kaldırıldı. Araştırma hastanesine kaldırılan Mehmet Emin Ö'nün ciddi derecede hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi.